Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür ben iyiyim, sağlığım yerinde. Ee, geri kalan konular zaten bir şekilde e, kendiliğinden, bazen de e, özel çaba sarf ederek düzeliyor e, ve bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Ama sağlığımız yerinde olmadığı zaman e, her şey aksıyor, her, e, her şey anlamını yitiriyor. O yüzden sağlığınız yerindeyse şöyle bir derince nefes alıp e, şöyle arkanıza bir yaslanın. E, yanınıza suyunuzu, çayınızı, kahvenizi alın ve e, şükredin. Dolayısıyla merhabalar, merhabalar, merhabalar. En son çektiğim videodan bu yana nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Çok yoğunum. İş ve ev arasında mekik dokuyorum adeta. Ee, ama e, sağlığımızın yerinde olmasından dolayı e, geri kalan bütün konuları bir şekilde halledebileceğimi düşünüp e, rahatlat, rahatlatmaya çalışıyorum kendimi ve rahatlıyorum da. E, bugün e, hangi konu üzerinde konuşalım diye e, düşündüm. Şu anda düşündüm. Düş, e, videoyu çekmeden önce düşündüm, düşündüm, düşündüm ama bulam yani e, düşünecek ve aslında e, planlayacak bir zamanım olmadı. E, şimdi aniden şöyle yapıyorum ve diyorum ki bugün ne ile ilgili, ne ile ilgili konuşsak acaba? Tamam, buldum. Mesela cilt bakımı ile ilgili ama genel olarak konuşacağım. E, kişisel bakım ve e, cilt bakımı ile ilgili özellikle. Şimdi e, biz bayanlar, biz kadınlar, biz e, kızlar, genç kızlar, küçük kızlar fark etmiyor. Biz kendimize e, bakmayı çok seviyoruz aslında. Kendimize özen göstermeyi çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum. Dolayısıyla hayat çok e, yoğun bir tempoda devam ederken e, kendimize bakma e, zamanı ayıra, bakmamız için zaman ayıramıyor olabiliriz. Ama hiç üzülmeyin, hiç üzülmeyin. Ben de aynı durumdayım. E, şu anda bakmayın, şöyle e, hemen bir hızlı hızlı makyajımı yapıp takılarımı taktım ama sonuçta e, çok yoğun bir tempo içerisinde bunu yapabilmek gerçekten çok zor. Ama yılmak yok. Eğer gerçekten kendinize özen göstermeyi, saçınıza, işte e, yüzünüze, vücudunuza, giyiminize, işte e, her şeyinize özen göstermeyi seviyorsanız bir şekilde yolunu buluyorsunuz arkadaşlar. Yani kendinize zaman ayırmayı bir şekilde e, bunun bir yolunu buluyorsunuz ve bulmak da zorundasınız bence. Çünkü kişisel bakım çok önemli. İnsanın kendisine e, saygı gösterdiğinin e, belirtilerinden biridir, e, göstergelerinden biridir.
Şimdi kişisel bakımın içinde ne var? Mesela temizlik var değil mi? Yani bildiğimiz. Zaten temizlik konusunu e, konuşmayacağım. Yani işte banyo yapmak, işte tırnak temizliğinden tutun, e, bedensel temizliğine, yani zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani bunu bir tarafa atalım ve herkesin bu konuyla ilgili olan e, kişisel temizliğine yönelik olan e, kısmı kendisini e, çok özel bir konu ve kendisini ilgilendiriyor. Ama biz genel olarak bazı konuları e, hem bir kadın olarak e, hem de aslında insan olarak erkekler için de aynı şekilde e, bunu konuşabiliriz bu platformda diye düşünüyorum. Şimdi kişisel bakımın içerisinde e, başta e, benim aklıma gelen e, böyle e, birinci sırada gelen şeylerden biri mesela diş bakımı. Diş bakımı, işte sabah kalkar kalkmaz mutlaka dişlerimizi fırçalamalıyız. İşte gece yatmadan önce de yine aynı şekilde mutlaka fırçalamalıyız. Ve e, bu hiçbir şekilde aslında e, sekmemesi gereken, hiçbir zaman ihmal edilmemesi gereken bir konu kişisel bakım içerisinde. İşte sabah ve akşam mutlaka, mutlaka dişler fırçalanmalı. Ben bunu e, çok yorgun olduğum zamanlarda özellikle çok aşırı yoruluyordum e, ve sabahları da zaman kalmıyordu. E, işte sabah hem işe yetişmem gerekiyor veya hemen evin işlerine e, kendimi odakladığım zaman bunu yapamıyordum. Ama artık bunu muntazam bir şekilde ve e, her gün bunu yapıyorum. Sabah ve akşam dişler fırçalanacak. E, bu hem irademizi güçlendiren bir davranışmış, bunu sonradan öğrendim. Hem de e, dişlerimizin önlü arkalı e, en ince e, ayrıntısına kadar önlü, arkalı, altlı, üstlü ve dilimizin üstü de dahil olmak üzere fırçalanmalıymış. Bunu, bunu yapalım. Sabah ve akşam öğle, e, öğlen de yapabilirsiniz ama benim diş etlerimde hassasiyet olduğu için mesela ben bunu yapamıyorum. Şimdi bunu bir kere bir kenara koyduk. Diş fırçalanacak sabah ve akşam. Artı buna ek olarak bir kadın olarak öncelikle sabah kalkar kalkmaz yüzümüzü değil mi sabunla yıkamalıyız. Şey sabunla diyorum, suyla yıkamalıyız. Şimdi e, suyla yıkıyoruz ama suyla yıkamamız yeterli değildir. Yani özellikle cildiniz yağlı ise, özellikle cildiniz karma ise e, ve e, fark etmiyor normal ve kuru cildiniz varsa mutlaka cildinizi e, cildi, cilt tipinize uygun bir ürünle suyla tabii ki birleştirerek yıkamanız gerekiyor. Mesela yağlı ciltler için ve karma ciltler için ne yapıyoruz? Sabahları e, mutlaka bir yıkama jeli kullanarak yıkıyoruz. Yıkıyoruz. Daha sonra e, diğer ciltler için söyleyeyim. Normal ve karma ciltler şey normal ve kuru ciltler için de temizleme sütleri var. Pamuğa döküp temizleme sütüyle önce tabii boynumuzdan başlayarak aşağıdan yukarıya doğru cildimizi temizliyoruz.
Şimdi temizleme işlemi e, mutlaka çok önemli. Çok çok çok. Özellikle sabah e, cilt temiz sabahları yapılan cilt temizliğinin en önemli e, nedenlerinden biri şudur. Çünkü e, gece biz uyurken cildimiz e, kendini onarma işlemi yapıyor ve e, biliyorsunuz ki gece akşam e, akşam yirmi iki yirmi üç saatlerinden gece iki ve üç saatleri arasında vücudumuzun kendini onarmaya ayırdığı bir süreçtir ve cilt, cildimiz de aynı şekilde kendisini onarıyor ve ciddi bir anlamda bizim için hayati derecede önem taşıyan bir konu. Şimdi bütün gece cilt kendisini onarmak, işte yapılandırmak için çalışırken cildimiz bu arada kirlenir. Gece de kirleniyor ve yağ tabakası oluşuyor. Ve sabah kalktığımızda yüzü, yüzümüzde oluşan bu yağ tabakası, e, yağ tabakası ve kir tabakasının temizlenmesi gerekiyor. Dediğim gibi her cilt tipine uygun bir ürünle sabahları kalktığımızda yüzümüzü e, boynumuz da dahil olmak üzere e, yıkıyoruz. Veya pamuğa sürüp temizleme sütüyle yüzümüzü tem-, e, siliyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Hemen arkasından tonikle e, temizlenmiş olan bu cildimizin gözenekleri açıldığı için biz tonikliyoruz. Tonik de yine e, her cildin tip, e, her cilt tipine uygun ayrı ayrı tonikler var. Onları sürüyoruz. Ve sürdükten sonra e, ne oluyor? Cildimizdeki o açılmış olan temizleme sonrası açılmış olan gözeneklerimiz kapanıyor. Ve daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha sonra nemlendiricimizi sürüyoruz. Ama nemlendiriciler yine e, yağlı, karma, e, normal ve kuru ciltler için e, uygun olacak şekilde e, almamız gerekiyor bu kremleri ve yine boynumuzdan başlayarak aşağıdan yukarıya doğru şu şekilde yer çekimine karşı gelecek şekilde şöyle masajlar yaparak yapıyoruz. Sonra şu şekilde buralara sürüyoruz. Hatta şu şekilde şu şekilde masajlar yapabiliriz cildimize kremimi sürerken, kremimizi sürerken ve yine e, şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru her zaman kremlerimizi de sürüyoruz. Daha sonra da e, göz çevresi kremini sürüyoruz. Şimdi bu sabah bakımımız. Ne dedik? Önce e, dişler fırçalanıyor, ağız bakımı ve özellikle dilinin üstü de fırçalanıyor. Daha sonra yüz yıkanıyor. Çünkü bütün gece cildimiz de dahil olmak üzere bütün organlarımızda yine yapılandırmak, kendini yenilemek için hücre yenilenmesinin olmasından dolayı yine kirleniyor ve yağlanıyor. Ve biz ne yapıyoruz? Hemen cildimizi uygun bir ürünle temizliyoruz. Daha sonra da nemlendir, işte tonikliyoruz ve nemlendiriyoruz. Bunları sabahları yapmamız gerekiyor.
Daha sonra e, ki bakımı geçmiyorum. E, gece bakımına geldik. Gece de yine aynı şekilde yatmadan önce dişler muntazam bir şekilde fırçalanacak. Daha sonra bütün bir gün boyunca işte toz, kir, yağ e, ve güneşten e, etkilenerek e, ter de dahil olmak üzere cildimizde yine bir kir kalıntısı oluşuyor ve onu yine cildimize uygun bir ürünle temizliyoruz, tonikliyoruz ve nemlendiriyoruz. Ama gece e, gece normal kremi sürmüyoruz. Normal bir krem sürmüyoruz. Gece kremini sürüyoruz. Çünkü gece kremlerinin içerisinde e, ultraviyole ışınlarına karşı koruyucu S P F faktörleri işte on, yirmi, otuz şeklinde olmuyor ama gündüz kremlerin içerisinde oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Yine cildimizin tipine uygun bir krem kullanıyoruz. İşte yağlı, karma ve normal ve kuru ciltler için bir e, krem sürüyoruz. E, ve yine aynı şekilde göz çevresini göz çevresini de nemlendirmek amaçlı kremimizi sürüyoruz. Şimdi bunlar e, ve onun dışında ne vardı? Dişlerimizi fırçaladık. Tamam. E, bu normal e, sabah ve akşam bir kadının özellikle yapma, e, bir kadının bu tabii ayrıntıları yapması gerekiyor. Ama tabii erkekler de yine diş fırçalama, işte yüz yıkama, e, genellikle erkeklerin ciltleri yağlı olduğu için e, yağlı cilt tiplerine uygun yıkama jellerini kullanabilirler. Ama onların da yüzlerini sadece sabunla veya sab- e, sadece suyla veya sabunla yıkamaları pek uygun olmaz. E, yine yıkama jeliyle yıkamaları gerekiyor. Şimdi e, ve onun akabinde isterlerse tonikleme ve nemlendirmeleri yine yapmaları gerekiyor. Şimdi bunlar e, kişisel bakım dedik ya, kişisel bakım bu şekilde olmak zorunda. Çünkü e, diş fırçalama zaten e, sağlığımızın e, en çok bizim sağlığımızı tehdit eden ne vardır? Diş sağlığı vardır. E, diş sağlığı bozuksa zaten kalp hastalıkları ve diğer bütün hastalıklarını, bütün organları olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden ağız sağlığına çok önem vermemiz gerekiyor. Ee, onun dışında işte cilt bakımı da, cilt bakımı da şöyle, e, bizim vücudumuzda en çok dikkat çeken yer yüzdür. En çok önem vermemiz gereken, aslında bütün vücudumuza önem vermemiz gerekiyor ama en çok en çok yani yine de önem verebileceğimiz yer yine yüzümüzdür. Çünkü birisiyle konuşurken en çok biz onun yüzüne dikkat ederiz, gözüne dikkat ederiz, dudaklarına, işte burnuna ve yüzüne dikkat ederiz. Dolayısıyla yüzün temiz olması, bak en azından bakımlı derken illa makyaj yapmak zorunluluğu yoktur. Tabii ki hiç kimsenin, herkesin kendi tercihidir. Ama bir insanın yüzüne baktığımızda bir e, sivilcelenme durumunu gördüğünüzde tabii ki hoş olmuyor veya bir yağlanma durumu söz konusu olduğunda çok da böyle çekici veya e, hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden ne yapıyoruz? Kişisel bakımımızın ilk e, list, list, kişisel bakım listesinin en başına biz ağız bakımını, ikincisini yüz bakımını koyabiliriz arkadaşlar. Tabii ki üçüncü e, madde olarak da beden sağlığımız e, tabii ki önemli. Şimdi beden, kişisel beden e, bakımına da ne yapacağız? İşte dediğimiz gibi isteyen tabii ki herkes e, her gün duş alabilir, her gün banyo yapabilir. Herkesin kendi tercihidir ama tabii ki e, özellikle yaz aylarında iki günde bir veya hatta her gün e, banyo yapılması tabii ki uygun olur. Ama eğer vücudunuzda kaşıntı, alerji, kuruluk gibi e, durumlarınız yoksa, alerjik durumlarınız ve cilt sorunlarınız yoksa, egzama veya işte e, sedef hastalığı gibi her gün e, yapmanızı, banyo yapmanızı engel, engelleyecek bir hastalığınız yoksa tabii ki siz yine e, bu kişisel bakım listesine banyo ve duş olayını eklemeniz gerekiyor. Bunların üçü çok önemli. Çok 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 önemli. İki, dördüncü basamakta bence bir kadının ve bir erkeğin e, en çok dikkat etmesi gereken şeylerden biri de giyimi ve kuşamıdır. Yani tabii ki e, herkesin bütçesine uygun e, kıyafetler alınır. Yani hepimizin e, evinde tabii ki bütçemizi aşacak e, kadar pahalı veyahut da çok marka ürünler veya marka kıyafetler olmak zorunda değil. Ama e, yani en azından kıyafetlerin iki günde bir değiştirilmesi, farklı bir kıyafet ya da pantolon, aynı pantolonu işte mesela bugün siyah pantolon ve siyah bir bluz giydiyseniz e, bir sonraki gün o siyah pantolonun üzerine bir beyaz bluzunuz varsa bunu değiştirebilirsiniz, kombinleyebilirsiniz. E, ta, Buna e, ek olarak şunu söylemek gerekiyor. Şimdi modayı tabii ki bu kadar yoğun bir tempoda çalışırken takip etmemiz zor olabilir. Herkes modayı da takip etmeyebilir. Takip etmek zorunda da değil. Ama herkesin kendine uyguladığı bir stili vardır, modası vardır. Herkesin bir kendine uygun bir stili vardır, bir giyim tarzı vardır. Ve biz bu giyim tarzımıza uygun olarak tabii ki giyindiğimiz zaman hem kişiliğimizle hem e, düşüncelerimizle bütünleşen bir E, görüntü ortaya çıkartırız. Ve dolayısıyla e, biz kişisel bakımımızın içerisine tabii ki kıyafet uygunluğunu da ekleyebiliriz. Yani e, spor, bugün spor giyinmeye karar verdiniz. E, işte ne yaparsınız? E, spor bir ayakkabı, bir eşofman ama bu eşofmanı da giyerken renklerini kombinleyebilirsiniz. İşte saçınızı at kuyruğu yapıp ona uygun bir e, spor bir işte halka küpe takabilirsiniz mesela veya spor e, çok taşlı tuşlu e, olmayan bir yüzük takabilirsiniz. Yine bir aksesuar takabilirsiniz. Şimdi e, bu kişisel bakım içerisine kıyafet aslında E, en çok es geçilen e, konulardan da biridir. Ama e, insanın e, toplumdaki yerini e, evet kıyafetlere göre tabii ki belirlemeyeceğiz. Tabii ki e, düşünceleri, kıya-, kişiliği çok çok daha önemlidir. Yani bir insanın insan olması, saygı görmesi için e, ve m, sevgi sevilmesi için yeterlidir. Ama Ama şimdi e, bir düzgün giyinmek vardır, bir de yani öylesine giyinmek vardır. Neden biz daha düzgün, daha uyumlu, daha güzel giyinebilecek durumdayken bunu seçmeyelim de daha böyle vasat, daha uyumsuz giyinmeyi seçelim? Neden daha hoş görünmek var iken, daha hoş görünmek varken neden biz daha böyle daha çirkin giyinelim ki? Yani elimizin altında işte on tane kıyafet var. Neden daha vasat olanı e, seçip giyinelim ya da o, o günü o şekilde geçirelim? Her günün e, bir farklı bir e, temposu, farklı bir e, amacı vardır. Mesela bir gün işe gidersiniz, bir gün e, işte gezmeye gidersiniz. Tabii ki her e, yere giderken giyinecek kıyafet farklıdır. Farklı da olabilir. Gerçi ben işe giderken de çok gayet e, bakımlı ve e, çok takılarımı takarak ve işte elbisemi, eteğimi, topuklu ayakkabılarımı da giyip o şekilde gidebilen bir insanım. Ama bunu herkes tercih etmeyebilir. Tercih de edebilir. Ama gerçekten bana sorarsanız ki ben kimim aslında baktığınız zaman sıradan bir insanım. Evet ama sıradan bir insan olarak bile karşımdaki bir beyin veya karşımdaki bir kadının işte saçını güzel bir şekilde taramış olmasının, işte hafif bir rujunu sürmüş olmasının, işte ona uygun kibar bir takısını takmış olmasının veya uyumlu bir şekilde giyinmiş olmasının kime ne zararı var ki? Çok hoş görünüyor bir insan o şekilde kendine dikkat ettiği zaman, kendi kıyafetini, vücudunu, şekline uygun bir şekilde giyindiği zaman, fikrine ve karakterine uygun karakterine uygun bir şekilde giyindiği zaman gerçekten çok hoş bir görüntü ortaya çıkıyor ve e, su gibi olmak, su gibi olmak, su gibi e, güzel olmak varken neden böyle kaba ve böyle çirkin bir şekilde giyinelim ki? Yani kişisel bakımın içerisine bu çok es geçilen bir konu ve evet hiç kimseyi kıyafetine göre değerlendirmeyelim, değerlendirmemeliyiz. Ama yine de itiraf edelim arkadaşlar. Yani bir şöyle güzelce bir eteğini, işte topuklu ayakkabısını giymiş bir kadınla, yani böyle işte aman öylesine giymiş bir kadınla veya bir işte ne bileyim güzelce e, pantolonuna uygun bir e, gömleğini giymiş ve kravatını takmış. Tabii ki her gün değil ama bir erkek de işte ama sıradan böyle öylesine giymiş bir erkeğin e, yani uyandırdığı duygu, uyandırdığı düşünce, uyandırdığı saygı, uyandırdığı e, yani his aynı mı?
Vallahi aynı değil ya. Yani hani bunu da bir tarafa yani bu kadar es geçmeyelim. Yani ama benim e, gördüğüm kadarıyla e, yani bu çok es geçilen bir konu. Çok es geçilen bir konu. Yani e, tamam biz Türk toplumunda e, yaşıyoruz. E, yani adabına uygun, ahlaklı bir şekilde tabii ki giyineceğiz ama yani bunu da biraz daha şıklaştırabiliriz. Daha şık giyinebiliriz. Daha güzel görünebiliriz. Yani bunu da tercih edebiliriz ve kişisel bakımımızın içerisine bunu da ekleyebiliriz. Mesela on tane kıyafetimiz var diyelim ki. Onun üzerinde yok. Ne yaparız? Ee, iki günde bir de, de iki günde bir değiştirebileceğimiz şekilde kıyafet kombinasyonları yapabiliriz. Bunları işte pazar günden hazırlayıp işte bugün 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 bunları giyebiliriz diye kendimizi hatta e, buna da bu şekilde alıştırıp e, bir programlayabiliriz. E, kişisel bakımın içerisine benim için en önemli konulardan biri dediğim gibi bu e, en önemli konulardan biri de işte giyinmek ve e, uygun giyinmek, güzel giyinmek ve ona uygun bir şekilde takılarımızı da takmak da var. O yüzden size de tavsiye ediyorum. E, bu işte diş fırçalamak, diş ve ağız bakımı, daha sonra yüz temizliği ve e, yüz bakımı, beden temizliği, e, ne ek, e, beden temizliğinin üzerine de aynı şekilde güzel giyinmeyi de eklerseniz çok çok güzel giyinmek derken yani uyumlu giyinmek, siz anladınız benim ne demek istediğimi. Bunu da eklerseniz kişisel bakım tamamen bir bütün bir şekilde karşımıza dört dörtlük bir şekilde çıkmış olacak. E, bu her zaman yapılabilir mi? Yapılabilir. E, ama en çok es geçilmemesi gereken konulardan biri ağız bakımı, e, ağız bakımı, diş sağlığı, yüz bakımı, cilt bakımı ve vücut temizliği çok önemli. Üçü e, ve giyinmek, e, uygun giyinmek, e, modaya uygun giyinmek demiyorum ama kendi stilimizi yaratmak zorundayız ve e, kendi kişiliğimize ve kendi karakterimize uygun kıyafeti de mutlaka e, yani kombinlemek zorundayız. Yani siz e, biliyorsunuz yani neyi size, neyin size yakışıp yakışmayacağını bilirsiniz. Yani çok size elbise yakışmıyorsa farklı renkte kotlar alabilirsiniz. Farklı renkte pantolonlar alabilirsiniz. Taytlar alabilirsiniz mesela. Tarzınız değilse elbise giymek. Yani bu şekilde değişik bir kombinasyonlar oluşturabilirsiniz ve çok daha şık görünebilirsiniz. Mesela e, buna ek olarak e, saç konusu da çok es geçiyor. Gerçi biz kadınlar işte kuaföre gitmeyi, işte sürekli e, saçımızın rengini, şeklini değiştirmeyi severiz. Bu bir gerçek ama e, mesela bu tarz e, bakımlar erkeklerde biraz es geçilen konulardır. Yani erkekler e, çok saçına, işte sakalına, kaşına, ne bileyim bir kişisel temizliğine bizim kadar çok dikkat etmediklerini düşünüyorum ben. Onların da ayrıca ayrıca ve ayrıca çok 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 daha fazla dikkat edip çok çok daha fazla önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu çok önemli.
E, onlar da e, gitsinler, onlar da aynı şekilde bizim gibi önem versinler. Ama şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki bütçeniz her ay veya her iki ayda bir kuaföre gitmeye uygun değilse, saçınızın dibi de geldiyse ama hani bakımlı olmak ve güzel olmak istiyorsanız, yani daha güzel görünmek istiyorsanız bunun için evde saç boyaları var. E, ev boyaları var. Kendiniz boyayabilirsiniz. Eşinizden, kardeşlerinizden, annenizden, babanızdan, kızınızdan rica edebilirsiniz. Boyamanızda size yardım etmesi için. İkincisi, eğer her ay işte kuaföre gidecek e, bütçeniz yoksa ne yapabilirsiniz? İşte e, fön çekmekten hoşlanıyorsanız evde fön çekebileceğiniz aletler alabilirsiniz. Ve benim gibi mesela ben e, kendi saçımı kendim yaptım. İşte saçımı yeni yıkamıştım. Hemen yandan topladım, bir e, kıstıraçlı tokayla topladım. Şöyle kıvırdım ve şöyle bir topuz yaptım. İsterseniz her şekilde bakımlı olabilirsiniz. Yani ben şu anda bir kuaföre gitmedim. E, sadece e, aydan aya işte bir dip boyası veya e, işte kesim için arada bir gidiyorum. Çünkü zamanım kalmıyor. Ama e, sonuçta bu benim bakımlı olmama veya saçımı istediğim şekle sokmama engel değil. Gördüğünüz gibi ben bugün bu şekilde bir bakım yaptım. E, daha doğrusu topladım saçımı. Siz de benim gibi bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla onu, ona ek olarak saçınız, saç bakımı dedik. E, ayakkabı. Ayakkabı olarak da şöyle söyleyeyim, kişisel bakımlara e, ayakkabı bakımını da ekle, ekleyebiliriz. Yani ayakkabı bakımı derken şöyle, e, kıyafet dedik ya en son, işte kıyafet, saç bakımı. Buna ek olarak bir hani bir laf vardır ya, dost yüze bakar, işte düşman ayağa bakar ya. Yani şimdi bir e, saçınız güzel, işte yüzünüz güzel, bir şekilde temiz ve bakımlı, kıyafetleriniz de uyumlu ama ayakkabınız sırıtıp e, işte ne bileyim e, topuklu ayakkabı giymeniz gereken bir elbise giyip altına spor ayakkabı giydiyseniz çok absürt durur değil mi? Veya ne bileyim çok e, spor giyinip de altına gerçi topuklu ayakkabı giyilebiliyor ama yine de ona uygun bir ayakkabıyla kombinlediğiniz zaman veya işte e, rengini uydurduğunuz zaman çok daha güzel bir muntazam bir e, görüntü ortaya çıkıyor. E, mesela erkekler özellikle ayak ayaklarla ilgili, yani ayakkabılarla ilgili konuları yine es geçiyorlar. Aslında bir kadın, size tüyo vereyim, e, bir erkeğin önce ağız bakımına, ağzına çok bakar, dişlerine bakar. E, ikinci konu da bunlardan biri de e, ayakkabısıdır. Bir erkeğin ayakkabısına bakar bir kadın. Ne tozlu mu, işte e, ayakkabılarını boyamış mı, ayakkabıları temiz mi, ayakkabısı işte kıyafetine, pantolonuna, işte kot pantolonuna, gömleğine uygun mu, spor e, işte giyindiyse ona spor ayakkabısı uygun mu? Bunların hepsine kadınlar bakıyor arkadaşlar. Erkek arkadaşlara söylüyorum. Erkekler lütfen bunlara da dikkat edin. Eğer yeni bir ilişkiye başlayacaksanız ve sevgiliniz varsa ve onu ilk görüşte etkilemek istiyorsanız mesela bunlardan biri de e, önemli konulardan biri. E, görüntü önemli. Tabii ki Gerisi çok çok daha önemli. Yani işte e, beyin, beyin yapısı, işte düşünmek, karakter, bunlar evet önemli ama bunlara da dikkat edersek bir bütün olarak çok daha e, mutlu, huzurlu ve çok daha e, toplum içinde de sosyal olarak da daha e, iyi bir yerde ve daha mutlu olacağımızı düşünüyorum ben. E, zararı olmaz ama faydası olur. E, kişisel bakımı bu şekilde kısaca aktardım. E, bunlara ekleyebilirsiniz, listeleri ekleyebilirsiniz. Zaten cilt bakımı ile ilgili e, zaman e, geçen zamanlarda, e, geçen yıllarda eğitimlerde aldığım e, için e, buna yönelik zaten yıllardan beri kremlerimi ve bakımlarımı e, yaptığım için de beni tanıyanlar da bildiği için nacizane böyle tavsiyelerde bulunmuş oldum. Ama bunu zaten bilmeyen yok. Ama bunlar önemli konular. Çok es geçilen, çok es geçilen ama ve aslında birçok kadının da önemsemediği konular, hatta birçok erkeğin de önemsemediği konular olduğunu bildiğim için özellikle vurgulamak istedim. Kişisel bakım dedik. Ee, bu dört tane, dört maddeyi yaptığımız zaman zaten kişisel bakımımız dört dörtlük karşımıza çıkıyor. Ee, daha güzel kadınlar, daha güzel genç kızlar, daha yakışıklı, daha bakımlı ve daha etkileyici erkekler olabiliriz. Ee, bu sizin elinizde, bu bizim elimizde. Ee, umarım bu video e, size katkıda bulunur e, ve ben katkıda bulunacağına inanıyorum. Lütfen dikkate alın bunları, araştırın. Bu benim söylediğim şeyleri de araştırın ve eminim ki, emin olun ki altından çok güzel bilgiler çıkacak. Zaten artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Size kişisel bakımlarınızda, kişisel bakımlarınızla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.